Kaç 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 la kaç la kaç. Songül bak bu çok güzel belgesel bak bak.
Ya Sadi neyini izleyeceğim gözünü seveyim Jaguar işte.
Bak bir şey soracağım sana. Diyelim ki benle sen ormanda yürüyoruz. Karşımıza bunlardan biri çıktı. Ne yaparsın?
Önce ayakkabılarım bağlı mı diye kontrol ederim canım.
Neden bunlardan daha hızlı koşabileceğini mi zannediyorsun sen?
Hayır senden daha hızlı koşsam yeter. Seni yesinler benim yesinler.
Vay çakal. E, İzlemiyorum bak.
Aklım dolu Sadi ya. Bak diye ısrar edip durma artık.
Zaten gömüldüm bilgisayara kızım. Ben o değilim. Değilim ben o.
E tamam da çok benziyorsunuz Sadi ya. Aynı gözler kimde var başka gözünü seveyim ya.
Allah razı olsun iltifatın için.
Önemli değil.
Dövmeleri ne yapacaksın? Dövmesi yok.
E tamam da belki yaptırmadın o zaman yani.
Yok böyle olmayacak. Benim toplu tabancam nerede ya? Bir şey deneyeceğim.
E, tamam tamam ya hiç hiç girme o toplara yine vallahi çekemem gerçek tamam tamam kapattım konuyu tamam.
Hmm, tabanca deyince hemen inandın kocana.
Tabancayla alakası yok Sadi. Kocam olduğunu düşününce bir de bana yalan söylemeyeceğini bildiğim için inanıyorum. Hem ayrıca uyumadan önce on kere Sadi bana yalan söylemez derim olur biter.
Helal karıcığım. Bak sesin de düzeldi ha. Yaptığım karışım iyi geldi. Doktor payaslı.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.